Değerli arkadaşlar, değerli dostlar, değerli izleyiciler, kanalımdan selamlar. Arkadaşlar, geri, geri dönüşüme vereceğimiz peteklerimiz vardı. Ee, bu yıl biz bunları eritmedik. Ee, fabrika mumları dönüşüme alıyor. Biz de bu vesileyle şöyle bir küçük bir kovan altlığı bulduk. Bu kovan altlığının içine peteklerimizi şöyle e, siyahlanmış, kararmış, e, mum kurdu vurmuş peteklerimiz oluyor. E, bu güvelendi mi hiçe çıkacak. Hiçe çıkmasındansa geri dönüşümden bastırıp tekrar kendimize petek olarak alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle burada çıtalardan çıkarmış olduğumuz peteklerimizi bu şekil dizeceğiz. Büyük bir petek bırakalım. Evet arkadaşlar, şu şekil bastırıp presleyip mumlarımızı geri dönüşüme gönderip tekrardan mum olarak alıyoruz arkadaşlar. İyiden iyiye presliyoruz. Şöyle. Bunlar milli servet olarak geçiyor. En azından tekrardan dönüştürüp kullanıyoruz.
yetmiş seksen çıtaya yakın bir çıta bastık bunun içine. Yani büyük kasa olsa hemen hemen yüz çıta alıyor. Yani şimdi bunu da presleyeceğiz. Son halini size göstereceğim arkadaşlar. Mumlarımızı kalıp haline bıraktık. Yani bunu torbalamaya kalksanız üç dört torba edecekti. Biz şöyle külçe haline getirdik. Kalıp haline getirdik. Presleyerek bu şekilde geri dönüşüme kargolayıp gönderiyoruz arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.